Dur. Merhaba dostlar, nasılsınız? Siz? Keyifler yerinde mi? Küçük keyifler yerinde. Çok güzel. Bakın. Burada arkadaşlar e, şeyin şey e, üçün, altıncı bölüm üçüncü sezon sızırlı ve Palpatine de var Battle Pass'te. Bir de şu Wookiee kucaklama takım lideri diye bir şey var. Yani şunun kadın hali. Ee, sonra bir tane şey bir tane karakter var. Ee, üçüncü bölüm üçüncü sezondaydı. Bir dakika dur. Onu bulmaya çalışayım da. Neredeydi abi? Buralarda bir yerlerdeydi. Dur, dur bir dakika. Ee, bir bakayım. Heh. Bunun şey hali ge- geliyor. Böyle Star Wars hali geliyor. Yani remixlenmiş hali geliyor. Ee, Kaptan Phasma geliyor. Mace Windu geliyor. Bu, ondan bahsetmiş miydim bilmiyorum ama bahsettim herhalde. Mace Windu geliyor. Daha sonra şu Jar Jar Binks gelecek dedim ya. Evet, o da savaş biletinde var ama biraz e, şey böyle Darth Jar Jar Binks şey hale gelmiş. Şu Star Wars'ta Jar Jar Binks, Binks hakkında konuşuluyordu da işte Fortnite'da onun gibi bir şey yapmış. Bir de yedi Haziran'da e, büyük event var. Yani büyük event var yedi Haziran'da. yedi Haziran'da canlı yayında olacağız. Net arkadaşlar. Ee, ekibi toplamam gerekecek. Canlı event. Yani canlı event işte biliyorsunuz. Onunla o sezon hakkında büyük büyük şeyler hakkında konuşacağız. Yani yeni sezonda büyük teori, yani teorileri doğacağız yani. Şimdi ha bir de yeni Mandalorlu kıyafeti var. Ee, daha sonra bir de şey yeni araçlar var. Yani hep bir hep yani bütün hep yeni şeyler var arkadaşlar. Neyse. Bugün konumuz ne biliyor musunuz? Bugün konumuz bir ölüp yeniden doğuyun. Evet, bir ölüp yeniden doğuyun ve dövüş yöntem. Evet, bugünkü konumuz Undertaker. Mağazada. Görün. Adam gibi adam. Mezarcı küreği de var bak adamın. Mezarcı küpe, küpe, küreği de var. Bak şimdi. Evet, e, tarzlarına şöyle bakıyorsunuz. Undertaker, e, ring kostümü. Şapka kapalı halinde ve de ölü adam gözüyle beraber.
Evet. Bugün onu satın alıyoruz. Hadi bakalım. Alıyoruz. Hep beraber. Ve aldık. Ha, burada arkadaşlar Dragon Ball Daimi'yi daha soracağım. Yani dokuz Mayıs'ta gelirse sevinirim. Neyse. Hadi bakalım alıyorum. Aldım gitti hocam. Aldım gitti. Kuşan abim. Kuşan kuşan kuşan. Tamamdır. Undertaker bizimle. Gördüğünüz gibi. Ya ben Adidas şey çıkaracağı bot, botu var zaten yani gördüğünüz gibi adam. Şimdi ring kostümü, kapalı şapka, gitme gözü olmayacak. Böyle adamlara karşı böyle savaşacağım. Şapka da alabiliriz, sıkıntı yok. Biz böyle savaşacağız. Şimdi kombinimize. Şimdi arkadaşlar kombinimiz ikinci böyle büyük bir şey, hayvan gibi yardırabileceğin böyle bir topuz gibi bir şey olacak. Onunla böyle abi bu yüzgeç de olabilir ha. Az şey. Dumbbell yani. <laughs> Dumbbell. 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 Böyle bir atan baltası. Burada yeni yer, yeni yer de var, e, yeni sezonda. Onu da söyleyeyim size. Burada arkadaşlar ya da neyse başlayalım. E şimdi arkadaşlar e, şimdi bir tane böyle Undertaker'a uyan bir şey yok mu abi? Aga biraz düşünmek lazım lan bu konuda ilgili. Yani gerçekten hiç bilmiyorum ama hmm. Bunu seçeceğim. Bir de yanında bir şey daha da böyle şey yapmamız lazım arkadaşlar. Dur bir dakika. Dur dur dur. Ee, nerede böyle? Aa bak. Vampir. Ama yok bu değil. Böyle bambaşka bir şey oldu. Böyle bambaşka. Hmm. Ne biçim şeyse yani bambaşka bir şey olacak yani. Onu da söyleyeyim, durun bir dakika. Tamam, metal. Metal halini seçtim. Sonra ölü adam olarak böyle zincirlenmiş olarak. Ve Halo seç. Geç abi.
Knockout sayma. Tamam, böyle daha iyi olur. Şimdi bunu böyle siyah yapmamız lazım. Mega. Evet. Ee... Hı, oldu. Hayır. Tamam. Hepsini uyguladım. Şimdi şu oynananları bir de değiş. Tamam. Tamam. Evet. Şimdi oyuna geçiyoruz. Yardıracağız. Hadi bakalım. Geçiyoruz. Evet, atlıyoruz. Ya gördüğünüz gibi bu normal. Görüyoruz. Şöyle bir dalga çıkıyor yani. Normal yani. Beşinci aşamasına şey yaptık. Yani burada şu diğer Star'ın birinci aşaması aktif. Şuralarda bir yerlerde gözüküyor ama geç olduğu için görmüyorum. Evet, şimdi oyuna geçtik. Gördüğünüz gibi. Ee, bugün bayağı yardırış bir videosu olacak. Şimdi abicim ben nereye attığım var biliyoruz. Ben nereye atlıyorum. İlk önce şöyle bir e, yardırış için güzel bir tema olarak yani, yani hiç bilmiyorum ama çıkarız ki tabi atlarım, yardırırım orada. Hadi bakalım oyuna geçiyoruz, keyifli seyrederim. Evet. Ya adam kastı ya. Bunu nasıl, nasıl kastı ya abicim. Undertaker uyanışı gibi böyle. Yani Undertaker kırabilirim. Öyle daha bir şu neyse şimdi. Ee, geçiyoruz. Adam var ya bir uyanıyor. Mezar, mezara koyuyorlar adamı. Sonra abi görüyorsunuz böyle direkt adamın boğazını sıkıyor. Yani gerçekten bu adam neyin nesi lan? Hani seçilmiş biri mi lan bu arkadaşlar? Adam ölüyor sonra onu sonra tekrar diriliyor adam. Nasıl, bu nasıl bir adam ya? Var ya hayvan gibi güçlü yani boss olarak. Yani dünyada böyle daha güçlü şeyler bile yok arkadaşlar. Onun Undertaker'ın besi al yani. Evet, Big Drill. Oh, mamma mia dostum. Neyse şimdi. Bakın.
Başka? Burada arkadaşlar e, bir Mayıs'ta bunlar, Mayıs'ta bunlar da gelecek, o yüzden böyle bir eğlencesine varalım yani bu sezon. Zaten eğlencesine vardık aslında. Çok güzel şeyler çıkardı. Deadpool kanunu da çaldı aslında. Falan filan. Öldü. Bu kadar kolay. Soracaksınız. Direkt böyle kaçacaksınız. Durun bir dakika. Küçüğe ihtiyacım yok. Zaten küçük varım dolu. Şunları alsak yeter. Bir de kasayı lootlasak da yeter aslında. Burada arkadaşlar yeni sezonun bol bol içeriklerimiz olacak. Yani yardıracağız yani. O yüzden bir desteğinizi alırız. Başka bir şey istemiyorum. Şimdi. Klasik casus değil. <laughs> Bilirsiniz. Her zamanki gibi. Aslında Dragon Ball Daima'da Gloria, gel Gloria gelse ya da başka bir karakter gelse almam ya. Yani, yani onu bilin arkadaşlar. Evet açtım. Heh, başka bir şey istiyor mu? Tamam nerede? Ee, şurada mı? Tamam. Undertaker bro. Undertaker. Şu diski alalım. Yani biraz tekrar yaptırıyor adam. Yani Orada. Hı. Yes. Oh my god though. Sales. Abi kafayı baksanıza şöyle kaslı kaslı şekilde diyor yani. Adam yayın savaş diyor. Bence biliyorsunuz mu arkadaşlar, kanun kaçağı da gidecek. Neyse durun bir dakika. Burada adam var. Allahu Ekber. Adam var burada. Aa, ne kadar güzel. Ay aman aman çok güzel. Şimdi ben alırım. Şimdi. Ha, orada şey varmış, almışlar. Ama artık insan olsun be, gözünü seveyim. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Yavaş yavaş. Yavaştan gidelim. Lamborghini'yi de alıp gidelim. Ya bir de bir tane şey vardı. Bir tane adam vardı. Star, Star Wars'ta sanırsam yeni kuşakta sanırsam. Bir pilot bir pilot zaten. O gelecek. Baş, başka kim gelir bilmiyorum. Aga şuradaki adamı alırım. Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkartabilir miyim? Evet. Undertaker! Hüseyin Hüseyin!
Ya oğlum nasıl öldüm? Nasıl canım azaldı benim ya? Burada iki tane ikimiz var. Ki alsak iyi olur. Yani. Yapsak. Biz buradan oynayacağız arkadaşlar. Ne oldu lan? His name is John Cena. His name is John Cena. Ben sağlıyorum arkadaşlar ya. Anlatamam. Gidiyorsunuz. Alıyorsunuz adamı. Sonra ah. Ay. Abim yanlışlıkla haritayı açtım ya. His name is John Cena bro. Görüyorsunuz. Alıyorum adamı, sonrasını götürüyorum. Abi. Abi. Aa! O. Bro. Sen şaka mısın? Ya adam kaçtı ya. Görüyorsunuz mu? Hayvan ya. Çakal ya. Kaçtı. beş bin paramız var. Bak ya.
Sub-Zero.
Dur ya dur.
Ya da yeni YouTube'lar da gelebilir arkadaşlar, şey Star Wars YouTube'lar yani kontrol edebiliriz bu istediğimiz şey. Öyle. Trailer'ı da bak bakacağız aslında. Beraber izleyeceğiz. Şimdi bir dur dur dur. Bir vs bir kavga var herhalde. <laughs> Bir vs bir. Sub-Zero'da gelecek be, ah be. Burada tekrardan kayma bug olursa yani ne diyeyim ya arkadaşlar ya. Hop. Ya bu tren de yerine mi geliyor arkadaşlar ya? Allah Allah. Oo. Fark ettim mi yani cidden mi? Abi sakin dur. Sakin. Beni kal, beni kal, beni kal. Uy! Undertaker bro. Undertaker. Undertaker. Undertaker bro. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hem ateş hem yanar döner. Şimdi diğerini kesme zamanı. Aga nereye atladın? Ya abi dur dur ya. Daha da sıkıyor şerefsiz ya. Çıkarsana kafanı. O minnak kafanı. Patlatayım mı kafanı ha? Patlatır mı? Ya ben de bunlar slurp şeyi zannettim ya. Var ya.
Çıkardım. Beş kişi mi ne ara oğlum? Let's go bro. Abi! Ne biçim harcadım lan? Altı kill. Ya bu kadar mı vardı ya? Cidden mi arkadaş? Arkadaşım ya. Altı mi Midas'ın şey var. Alın. Ama bir dakika şunu basayım, ondan sonra şu eşyarı size benim ar arkamdan vurmasın. Orası benim için yeter. Tamam. Midas'ın şeyini aldım. Midas da üçüncü kez dönersin. Üçüncü kez dönerse ne diyeyim arkadaşlar ya valla. Adam ölmüyor. Tamam. Hadi bir tane daha aç. O kafanı vurayım. Tamam. Hiç umurumda değil zaten, atmak için. Bunu. Undertaker. Undertaker gidiyor dostum. Nerede şey kullanmak için. Sağ ol. Eyvallah. Ha, şu tren beni şu şeye kadar götürür müsün? Trenle gidiyoruz. Trenle yolculuk yapıyoruz. Bunları da bunu da şey almış ya. Çakal çakal şey. Abi. Böyle musunuz?
Sağ olasın. Aga kalkanım yok. Şaka mısın? Kalkanım yok. Alır mıyız chat? Alır mıyız? Abi, abi. Undertaker bro. Undertaker. Abi ben bir bir de karşıma çıksın. Karşıma ah be. Benim burada. Squeeze gibisin oğlum. Allah belanı versin. Oo. Oh, oğlum ne kalacak? Ya bu bebe beni alır mı sanıyorsun ya? Bu benim beni alacağını mı sanıyorsun? Ya. Sen mi kaldın? Hayır! Nasıl? Beni neden alıyorsun ya? Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Dostum çok şey. Yani beni bu çocuk nasıl alacak ya? Beni bu çocuk nasıl alıyor? Var ya ya nefret ediyorum böyle oyunculardan ya. Şakallık yapıp beni böyle arkasından bıçaklar gibi bıçaklıyor. Yani böyle oyunculardan nefret ediyorum arkadaşlar ya. Bu ne? Ya ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, <laughs> yorum atmayı ve bildirim açmayı unutmayınız. Bu, bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın, bay bay. Undertaker ölmez dostum. Undertaker ölmez. Hoşçakalın.